Watch out!
Alo. Ben geldim. İyiyim canım, sen nasılsın? Ya halam aradı da. Onunla konuşması. Berrak kaldırıyorum onu. Ya Deniz'e ver ya da kaldıracağım. Gömüşüm nerede? Sesi çıkmıyor.
Ha, ona da mı telefon geldi? Beni de halam aradı. Halamla konuşuyordum. Kapatmadı bir türlü ya. Oynayamadım da oyunu. Sinir oluyorum şu an. Sabah sabahtan beri aramazlar aramazlar. Bir oyuna girelim. Herkes telefonla aramaya başlar. Uykum mu geldi? Oo, ben uyudum vallahi bugün. Ne güzel. Bir güzel uyumuşum. Ömer de uyudu biraz. İkimiz kamerada uyuyakaldık. Eda'yı bilmiyorum, hiç haber yok. Berrak! Beni kızdırma. Ben kızarsam çok kötü olur ama haberin olsun. Duydun mu beni?
Duydum.
Duy o zaman. Yukarıda mısın sen daha? Zera. Ha, ben de aşağıdayım da. Benim burada şey yok ya.
Oynamam.
Yemek koyacağım şimdi size. Acıktınız mı? Şurada saklanayım. Siz beni alırsınız da ben şunlara bir yemek koyayım ya. Araba bulursanız alın beni.
Anne al bakalım o da büyüyor.
Ben istemiyorum. Yemek koyacağım.
Anne. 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 O da büyüyor.
Evet ablana ver o zaman. Ben de size yemek koyayım. Hadi. Acıktınız. Önce ben yemek yiyeyim. Gel bak sana et de yap.
Benim oldu.
İlk önce yemek, meyve suyu falan yok. Habire ishalsin bak. Geçmiyor.
Anne.
Su vereceğim. Suluğunu getirsene Deniz içeri.
Patates. Ben, ben,
Ben buradayım. Duruyorum orada. Sabitim.
ben onu yemem. Ben onu, ben onu yemem.
Yok yok. Ben sabitim şu an. Çocuklara yemek.
Anamı yine bile öldüreceğim.
Bir daha.
Hadi masaya oturun bakalım lütfen. Hadi Deniz geç. Kaşık vereyim. Ne var elinde?
Öyle.
Şunu bir bırak. Alın kaşıklarınızı. Berat şu silahı bir bırak. Yemek ye. Hadi. Geçin bakayım.
Bayıldım.
Bak et de koydum size hadi. Ben de yiyeceğim vallahi açlıktan bayılacağım sanki. Deniz kalk oğlum kalk.
Bayıldım.
Bayıltayım mı seni?
Evet diyor hem diyor.
Hadi yemek yer misiniz?
Seni, seni sevmiyor, yemiyor.
Bak pilav güzel olmuş bulgur pilavı. Ya şu eti de ben yiyeyim.
Onu yemem ben.
Halt! Nicht feuern!
Yersin çok güzel tadına bak bir. Hayvan tadına bakmadan ben onu yemem deme. Yoğurt da vereceğim şimdi sana biraz.
Acı biber yemem.
Acılı biber yok bunda. Acı hiçbir şey yok.
Ne? Ne o?
Yoğurt da koyayım mı yanına? Bak ben kendim koydum. Deniz zeytin yap şuraya. Kaşık koydum ben sana Deniz zeytin yap. Haydi.
Bekle.
Basma. Ya yapma ya bir. Geç şuraya. Beni kızdırma artık ha. Sıcak falan değil. Geç soğumadım ben. Soğuk değil mi? Bilerek soğuttun.
Bana yok ver.
Vereceğim. Bıdı bıdı yapma bana. Geç yemeğini ye. Açım diye az önce mızıklanıyordun. Bak hazır ne güzel yemek.
Ağzıma da ver.
Geç şuraya otur.
Aa.
Kendin ye.
Neden ağzıma vermiyorsun?
Deniz kocaman adam oldu. Yemek yiyor. Ben de yiyeceğim. Hadi.
Ben de. Birlikte sen, birlikte acı yiyelim mi?
Evet. Acı yiyemezsin sen. Sonra temizleyeceğim bunu.
Neden silah?
Help!
Ama nereden silah?
Biri burada.
Oh, anne sana bakabilir misin?
Nereye gidiyorsun? Gel şunları kaldırmaya gidelim gel.
Anne, ele.
Elinle yeme o zaman Deniz. Kaşıkla ye. Önümüzde adamlar var ne? Arabada yok ki.
Anne.
Bırak aşkım. Yeter.
Yakaladım. La. La. Bırak benim adımı. Bırak benim adımı.
Bırak.
Awesome.
Bırak benim adımı.
Deniz hadi şu yemeğini ye.
Tamam.
Ya Zeyda.
Ya.
Neyse ben kalkayım.
Beni ben kalbimi verme.
Gülme köpek.
Evet.
<laughs>
Sen öyle yapamazsın.
Bütün botları çekti ya.
Please recall me.
Ben susadım. Ben de susadım.
Got it.
Ben yoğurt yemem. Ben su içeyim. Tıp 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 tıp.
Ben oturup da adam akıllı bir kere yemek yediğimi görmedim zaten.
Ben de görmedim.
Ben de görmedim onu.
I'm recalling a teammate.
Ama ama ben ama ben ama ama sen ama sen mutfağı kilitledin.
Thanks.
Sonra da ben hmm, yemeği göremedim. Anne, anne o biber ne?
Nerede ya? İnfo atsanıza.
Ablana onu veriyor. Ha, ben yiyeyim mi?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Anne ben limon yiyorum.
I'm recalling a teammate.
Ha. Anne.
Thanks.
Ananın ağzını sıçayım. Tamam. Ağzımda nimet var, beni konuşturuyorsun.
Ama ben, ama ben yemek istiyorum.
Ye Deniz yemeğini.
Neden sen, neden sen onu bitirmiyorsun kabuğunu?
Deniz yemeğini ye.
Help!
Ya sizde.
Ben kabuğunu yiyorum.
Help!
Olmuyor işte.
Ya ya o nasıl bir oyun oynuyorsunuz lan?
Onu yiyeyim.
Araba geliyor.
Ben acı biber severim tabağımdan.
Tamam dur.
Thank you.
Sen de seversin acı biber bunu.
Aa mermi gitti. Ağzıma sıçayım.
Seversin.
Help!
Ama onu
Ya sizin Allah be
yiyeceğim.
Allah belanızı versin.
Ama bak ben onunla yiyorum. Öyle yiyorum. Ama
Eğil de ye. Eğil de ye.
hı.